Adı değerli sahabi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan anlatıyor. Ennehu kal yevmul hamis. Şu perşembe günü yok mu? Ve ma yevmul hamis. Siz perşembe gününü bilir misiniz nedir? Acı gün. Perşembe günü acı perşembe. Ne gün bu? Acı perşembe. Peygamber Efendimizin vefat ettiği gün. Acı perşembe. Sümme bekke ağladı. Hatta hadabe dem'uhu el hasba. Evet. Dem'uhu gözyaşları, evet, taşları boyadı. Hüngür hüngür ağladı. Fekal iştedde bi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve ce'uhu yevmel hamis. Perşembe günü Peygamberimizin ağrısı şiddetlenmişti. Hayatının sonlarında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin acısı, ağrısı arttı. Fekal i'tuni bi kitab. Bana kalem kağıt getirin dedi. Ektub lekum kitaben. Size bir yazı yazayım. Len tadillu ba'dehu ebeda. Ondan sonra asla buhrana düşmeyeceğiniz, hüsrana düşmeyeceğiniz bir vasiyette bulunayım. Fetenâze'u. İnsanlar ikiye ayrıldılar. Bir kısmı dediler ki ya rahatsız etmeyelim. Bu durumda Peygamberimizi üzmeyelim. Bir kısmı dediler ya Peygamberimiz emir veriyor. Siz de kağıt kalem getirmiyorsunuz. Yanında birkaç kişi vardı. Ama böyle bir tartışma oldu. Peygamber Efendimiz buyurdu ki وَلَا يَنْبَغِي عِنْدَ نَبِيٍّ تَنَازُعٌ. Peygamberin yanında çekişme uygun değil. Peygamberin yanında çekişme hüsrana sebep olur. Tartışma çocukların yanında yapılmamalı. Anne baba tartışacaksa çocukların yanında tartışmamalı. Yöneticiler, emri altındaki birinci sınıf idareciler tartışırken herkesin yanında tartışmamalı. Çünkü tartışma bereketsizlik getirir. Evet. Fekalu heccera Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dediler ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz kendinde değil dediler. Kal de'uni, beni serbest bırakın. Fellezî ene fîhî hayrun mimma ted'ûni ileyh. Benim içinde bulunduğum bu durum sizin konuştuğunuz, tartıştığınız konulardan çok daha hayırlı. Ya ben Rabbime gidiyorum. Sizin bu tartışmanız bu doğru mu yanlış mı? Bu zamanı değil.
Ve avsa inde mevtihi bi selâs. İşte o zaman üç tavsiyede bulundu. Kağıda kaleme gerek yok. Dinleyin dedi. Ehricul müşrikine min ceziretil Arab. Müşrikleri Arap Yarımadası'ndan çıkarın. Amerikan üssü, İsrail üssü, Rus üssü vesairesi caiz değil. Arap Yarımadası'ndan müşrikleri çıkarın. Bu bir. Bir kısmı çıkmıştı, bir kısmı kaldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında o kalan Yahudiler de uzaklaştırıldı. Arap Yarımadası'nda sadece Müslümanlar kaldı. Ama son yıllarda özellikle davet edilerek bir takım üsler, bir takım çalışmalar yapıldı. Ve ecizu el vefde binahvi ma kuntu ucizuhum. Size gelen yabancı heyetlere güzel muamele edin. Onlara ödül verin. Onları ağırlayın tıpkı benim yabancıları ağırladığım gibi. Evet. Ve nesiyetü thâlise. Üçüncüsünü unuttum diyor ravi. Ve kâle Yakub ibn Muhammed seeltul Mughire ibn Abdurrahman an ceziretil Arab. Mughire bin Abdurrahman'a sordum. Arap Yarımadası neresi? Fekal Mekke vel Medine vel Yemame vel Yemen. Mekke, Medine, Yemame, Yemen. Ya Medine-i Münevvere'den ta denize kadar Arap Yarımadası. Bütün bunların içerisine çevredeki Körfez ülkeleri de giriyor. Ve kâle Yakub vel arcu evvelu Tihame. Bu Tihame'nin de ilk başlangıcı arçtır. Yani Medine'nin kuzeyinden başlayarak doğusu batısı tamamen bugün Suudi Arabistan, Yemen, işte Katar, Arap Emirlikleri, Kuveyt vesaire bütün o ülkelerin tamamı Arap Yarımadası. Müşrikleri buradan çıkarın diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Evet, Hazreti Ömer döneminde bu oldu. Uzun müddet devam etti ama son 100 yıl içerisinde maalesef bu hadis-i şerif tatbik edilmedi. Evet.